Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir teşekkür videosu atıyorum. Şimdi zaten konunun teşekkür videosu atıyorsam hangi video olduğunu az çok tahmin ediyorsunuzdur. Video bu arkadaşlar.
Bebeğim teyzesi.
Bakınız. Ben bu videoya 2 dakika önce baktığımda 11 beğeniydi ve 13'e çıkmış. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani bu şu demek ki önerilen sayfasına düşüyor. Ki kanıtım da var. Kardeşim telefon izlerken YouTube'da geziniyordu ve sayfaya bu video düşmüş. Yani cidden söylüyorum.
Bu arada arkadaşlar cidden düştü. Şu an duyuyorsunuzdur.
Şu an YouTube'dan açık. Hatta şöyle ben onu gösteririm size.
Fotoğrafını çekebilirsiniz ana sayfadan. Yani direkt ana sayfadan.
Ben onu şey yapayım. Bir dakika dur Alya. Şimdi bunu gösteremiyorum ama ben bunu gösteririm sonra.
Aynen göster. Sesini duyuyorsunuz zaten.
Arkadaşlar eczaneye doğru gidiyordum. Ay ne göreyim kız?
Utku abi.
Şimdi
Tutmuşlar ya.
Alantı şeyini yapalım.
Otobüse koştum, yetişemedim.
bir dakika.
Demek sağıma soluma baktım, kimsecikler yok.
Görüntülenme 1.0 bin. İzlenme süresi 3.3 saat.
İçinde neler var acaba?
Bu bir rekor arkadaşlar.
Şöyle tenhaya benziyor. Açıp da bakayım kız. Wow, cüzdan.
6, bir hafta içerisinde yani 10 beğeni güzel, çok güzel bir oranlama.
Bakayım da beni kimsecikler tanımaz.
Bundan sonra videolarımda performansif olarak bunu isteyeceğim sizden. Bundan sonra performans bu arkadaşlar. Videolarımda like isterken bir hafta içerisinde 10 like yapıyorsunuz artık. Bu arada kötü yorumlar diye bir set yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani bana kötü bir yorum geldi. Bu
Hadi yapalım.
videoda göstermeyeceğim çünkü içinde küfür barındırıyor. Hani adam bana argo kullanmış. Yani küfür demeyeyim de argo kullanmış. Bu videoda göstermeyeceğim onu. Ben onu editleyerek başka videoda gösteririm.
Utku abi.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi Utku.